Herkese merhaba. Bugün e, akademisyen sanatçı Duygu Sabancılar'la birlikteyiz. E, kendisi Balıkesir Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Resim Bölümünde e, doçent e, olarak görev yapıyor. E, altı altı buçuk yıl kadar önce kendisinin yine kurduğu bir Mekan Blogspot adlı bir e, bağımsız sanat plot, platformu var. E, e, çok güzel sergiler yapıyor. Ben de takip ediyorum ve is-, is-, isteyenler de lütfen, e, Instagram hesabından Mekan Blogspot ve Duygu Sabancılar Art diye takip edebilirler. E, şimdi, e, Duygu Sabancılar'ın Balıkesir'de gerçekleştirdiği bir kişisel sergisi var ve geçtiğimiz, e, günlerde açtı bu sergiyi. Serginin adı Temas. Şimdi ben hemen bir soruyla başlamak istiyorum. Ee, şimdi sanıyorum, tabii burada beni düzeltir Duygu diye düşünüyorum. Ee, ilk kez bir fotoğraf, e, projesiyle, e, karşımıza çıkıyor ve, e, serginin nasıl oluştuğuna dair bize bilgi verebilir misin, e, diye ben başlamak istiyorum Duygu.
Bir küçük misafirim <laughs> vardı.
Evet, evet gelsin, hiç problem değil. Misafirimiz de gelsin.
Ee, şimdi aslında Temas e, sergisi benim yaklaşık bir on yıldır e, çektiğim fotoğraflardan oluşan bir projenin e, şimdilik sonuçlanmış hali diyeyim. Çünkü hani devam eden bir proje şeklinde e, plan, hani planlanıyor da öyle gelişiyor süreç. E, aslında ben e, o fotoğrafla, yani bu fotoğraf projesine başlamadan önce iki bin on üç yılında e, doktora, yani sanat yeterlik tezim için e, çektiğim bir fotoğraftan oluşuyor. E, şöyle aslında e, ilk önce e, e, tezimden bahsedebilirim belki. İşte bireysel ve toplumsal hafıza bağlamında otobiyografik sanat yapıtı adı altında e, bir tezim var. E, kendimden yola çıkarak, hani bireysel hafızadan yola çıkarak toplumsal hafızanın aslında e, aralarında dolaşmaya çalışıyorum. Bu süreçte de doğduğum kasabanın da e, bir hani yer, mekan e, ve bireysel hafıza olarak e, oluşturduğum bir yapı vardı. Ve orada da bu fotoğraf projesi aslında Atatürk büstleri ve Atatürk heykellerinden oluşan bir proje. E, benim o doğduğum kasabada da Kaynarca kasabası. E, orada e, şu, bir meydan var. Meydanda Atatürk heykeli var ve e, Atatürk heykellerinde aslan heykelleri var. Yani e, o noktada aslında e, bir çok küçük bir kasabada e, merkeze e, özenme, e, merkezi hayal etme ya da merkezi e, bir şekilde gerçekleştirme üzerine kurulu bir yapıda e, hani gö- yani doğduğumdan beri gördüğüm bir yer ve benim oynadığım bir meydan. E, oynadığım heykeller, oynadığım aslan heykelleri gibi bir yapı var. E, bunun üstüne de ben e, bu sergi projesi için başlamıştım. Yani tez için başlamıştım. Daha sonra bu her aslında dolaştığım bölgelerde Atatürk heykel ve büstlerini çekmeye başladım. İşte farklı kadrajlardan. Bazen e, çok yakın bir temastan, bazen karşı taraftan. E, bu şekilde bir e, fotoğraf serisi oldu. Daha sonra e, Sakarya Üniversitesi'nde Profesör e, Doktor Füsun Çağlayan'ın bir Sakarya'da Köprü e, sergisi vardı. E, o, hatta beraber sizdik o sergide.
Evet, katılmıştım. Çok doğru.
Ben aslında evet, iki bin on dokuzda bu sergi projesinin aslında küçük bir e, ön aşamasını orada gerçekleştirdim. E, orada e, bir şekilde isimsiz bir e, çalışma şeklinde e, gelişmişti orada. Yine orada çektiğim fotoğraflardan oluşan serinin bir kısmı sergilenmişti. Ama dediğim gibi bu sergiye sürekli ben devam ettim. Ve e, aslında hani Cumhuriyet'in yüzüncü yılı hani e, aslında çok Cumhuriyet'e bağlanmadan ama yine bir Atatürk'ü, yani ulus devlet kavramını, e, bir önderi, e, bireysel olarak yani kendi hafızamdan yaşadığım, yani doğduğum ve yaşadığım bölgelerdeki heykel ve büstleri üzerine nasıl algıladığımıza dair bir e, aslında durum tespiti yapmaya çalıştım ve nasıl bir temas ettiğime dair, kendim nasıl temas etmiştim orada.
Hı hı.
Ve benim bu temaslarımla aslında izleyici de acaba bir temas edebilecek miydi ya da herkesin teması nasıldı? Çünkü yine e, Türkiye'de aslında her coğrafyaya göre farklı bir temas biçimi var. Ama baktığımızda periferide, e, yani periferiden olarak yani merkez dışı bir e, şehirde merkeze bağlanma, e, aynı zamanda işte birey olarak ulus devlete bağlanma e, fikirlerinin alt katmanlarını irdelemeye çalışıyorum açıkçası.
Evet. Eee, Şimdi şöyle genel olarak tabii sen serginin e, kavramları, temas çerçevesinden bahsettin. Eee, şimdi e, onları biraz açabilir miyiz? Yani bu heykeller, işte büstler, e, fotoğraflarda gördüğümüz heykeller, tabii bazı siyasi figürler de var dediğin gibi. E, ve bunlar hangi kavram ve temalara gönderme yapıyorlar? Bahsettin ama hani biraz açabilir misin bunları bize acaba?
Hı hı. Şimdi normalde bir şehrin merkezinde, yani hemen hemen bütün şehirlerin merkezinde e, küçük meydanlar var ya da buluşma noktaları var, tören alanları var.
Evet.
E, burada e, bazen e, gösterişli heykeller, bazen de aslında e, bir şekilde estetik kaygıdan uzak, hani imitasyon imitasyonu şeklinde e, heykeller ve yine büstler var. E, bu noktada orada bir hani birey olarak o kentin ya da işte kasabanın işte küçük ya da büyük bir alanda buluştuğun bir e, ya da önünden geçtiğin bir heykel var ya da işte büst var. Ama burada o birdenbire oradan geçerken aslında e, kurucu öndere, e, ulus devlete, e, işte vatanına, milletine gibi böyle bir bağlılığı temsil eden bir yapıyla karşı karşıya kalıyorsun. Ama bir noktada e, bu temas edişte, yani heykeller arasında, fotoğraflar arasında e, küçük bir, yani bir okulun bahçesindeki küçük bir büstle karşılaşıyoruz. Yine aslında bir çocuk olarak belki hiç dev, e, ulus devlet kavramıyla ayrı tanışmamış e, bir çocuk olarak birden e, okul sıralarına geldiğinde, okulun bahçesine geldiğinde karşılaştığım bir e, büst var. Ve bu, bu büstü de tanımlamaya çalışıyorsun. Ve yine dediğim gibi orada birden e, karşılaştığım bir e, devlet kavramı, bir e, ulus fikri, e, e, milli e, milli ve militarist belki de noktada e, karşılaştığın terimlerle yüz yüze geliyorsun, bir temas ediyorsun o noktada. E, belki nasıl diyebilirim, hani oradaki hani heykellerin ve büstlerin şeyleri çok farklı. Tabii fotoğraf çekerken aslında e, bazılarını kendi adıma kadrajlardan daha işte aşağıdan çekip e, biraz yüceleştirmek ya da göz hizasından bakıp samimi, yani e, aynı hizaya getirip e, daha yakın bir temas kurmak.
Hı hı.
Bazen işte e, yukarıdan bakıp hani aşağıda aşağıda görmek gibi e, Türkiye içinde de e, aslında e, Atatürk heykellerine, Atatürk'ün Atatürk'e, Atatürk'ün kavramlarına bir bakışı da e, temsil etmeye çalıştığımı düşünüyorum kendi adıma.
Evet ama diyorsun ki bunu ben aslında e, e, yani kendi herkesin kendi deneyimleri üzerinden biraz ucunu açık bırakıyorsun gibi düşünebilir miyiz?
Evet. Hı hı. Yani ben e, Trakyalıyım.
Evet.
Yani Trakya, e, Pınarhisar Kaynarca doğumluyum. Lüleburgaz'da yaşadım. E, işte Çanakkale, e, Çanakkale, Balıkesir, İstanbul'a tekrar Balıkesir. Yani Marmara bölgesinde dolaşıyorum aslında. Hani kendi e, bireysel yaşam öykümde.
Hı hı.
E, ve buradaki o yani benim bulunduğum coğrafyada da Atatürk heykelleriyle, yani mesela doğduğum kasabada e, birçok şeyden çok daha fazla heykel var. E, ve bu da e, benim ve atıyorum benim bulunduğum coğrafyanın e, Atatürk heykeliyle ilişkisi daha farklı ama e, coğrafyalar, hani o bölgeler değiştikçe ilişkiler nasıl değişir? E, bunu tabii ki izleyiciye bırakıyorum, yani açık uç bırakıyorum. Ki aslında ben her gittiğim ya da gezdiğim yerlerde de Atatürk heykeller çekiyorum ama bu sergi konseptinde sadece hani çok yakından temas ettiğim e, heykelleri tercih ettim açıkçası ve büstleri tercih ettim.
Hı hı.
İşte doğ, e, okuduğum okulun bahçesindeki büstü, e, işte çalıştığım kurumun bahçesindeki büstü ya da önünden e, törenlere katıldığım işte heykelleri.
Hı hı.
E, bazen çok tesadüf eseri karşılaştığım, yani böyle bir yerde e, terk edilmiş bir ilkokul bahçesindeki büstü. Yani aslında birçok e, fonksiyonu olan heykellerin dışında artık fonksiyonu çoktan yitirmiş ve belki çok yalnız, yani çok yalnız ama yapayalnız böyle orada tek başına bekleyen bir büstü de e, çektim kendi adıma. Yani benim, bendeki hissiyatlar öyleydi açıkçası.
Hı hı.
Ama doğal olarak e, izleyici de aslında açık uçluydu ki bunu e, sergide hem sergi süresince hem de e, geçen gün sergi konuşması da yani bir yaptık. Yani sanatçı konuşması şeklinde birçok e, katılımcı vardı.
Hı hı.
Orada da e, yani herkesin aslında Atatürk'ü de başkaymış, ulus devleti de başkaymış. Bunu da e, kendi adıma görmüş e, o, yani oldum. Yani benim aslında beklediğim şeylerdi bunlar ama e, geri dönütleri almak da e, bence hani yani kendi deneyimim için e, iyi sonuçlar alındı diye düşünüyorum.
Evet, peki e, deneyimlerini orada paylaşan insanlar neler söylediler? Bize de birkaç tanesini anlatabilir misin?
Yani mesela e, bir birisi mesela e, ilk e, yani yurt dışında doğmuş büyümüş ve on yaşında aslında e, Türkiye'ye geliyor ve ilk defa yani kötü, yani bir okul okul anıları kötü ve okul anılarında ilk karşılaştığı şey de yani o tören anında ve e, bu büstlerin farklı farklı renkleri var. İşte fotoğraflarda da var, işte siyah büstler, bronz büstler, e, altın rengi büstler. Onun karşılaştığı büst de siyah renk bir büstmüş ve anlamlandıramadığı bir e, büst olduğunu söylüyor. Yani çözemiyor ne olduğunu. Hem dil e, problemi var algılama konusunda hem de ortam değişikliği var ve e, niye bir e, büstün karşısında e, işte sıraya girdiğini tanımlayamıyor kendi adına. Ya da başka bir coğrafyada mesela hiç aslında mümkün olduğu kadar o e, heykel ve büstlerden korktuklarını iddia eden, yani, yani e, iddia değil mi söyleyenler var. Yani uzak durmaları gerektiğini e, ve aslında hiç temas kurmadığını, yani hep o heykelin etrafında döndüklerini ama hiç yakınlaşamadıklarını e, belirten var.
Hı.
Yine mesela fotoğrafları çok, herkes çok farklı e, yorumluyor. Mesela e, burada mesela işte çektiğim fotoğraf diyelim ki bir e, Balıkesir'de bir fotoğraf var. Ben çok aşağıdan çektim ama çok farklı açılardan, hani e, aynı heykel aslında farklı açılardan çekilince bazen çok büyük, bazen çok küçük, bazen kenarda da ya da bazen tam ortada gibi böyle farklı açılar var.
Ben hani kendim çekerken o anki planına göre işte bir hesaplama yapıyorum ama izleyici mesela şey dedi, işte Atatürk'ün ileri görüşlülüğünü mü anlatmak istediniz burada dedi. İşte birisi nerede olursa olsun hani biz her zaman izleyecek onu mu demek istediniz dedi. İşte e, bazı fotoğraflar alt kadrajdan ve gökyüzü var. İşte o gökyüzünü bilerek mi seçtiniz e, gibi sorular geldi. Aslında evet, biraz bilerek de seçimi var. Yani aslında evet hani gün yani puslu bir havada çekilmiş Atatürk fotoğrafları var. Çok e, öğle saate çekilmiş, e, renklerin çok canlı olduğu Atatürk fotoğrafları da var. Çok heybetli gözükenleri var. Dediğim gibi böyle çok hani bulamadığımız heykeller var. Bazen kaldırılmış büstler var. E, ve o kaldırılmış büstleri de mesela kadrajı hani öyle bir şeyle karşılaştığım noktada ben e, tamamen e, yukarıdan çektiğim bir e, fotoğraftı. Yani kadrajı öyle aldım. Çünkü gerçekten kaldırılmak, yani kaldırma kavramı da var ve orada kaldırma noktasında yukarıdan bir bakışı e, bilmiyorum öyle hissediyorum, ben de seziyorum ve o bakışı orada hissettirmek istedim. Yani yukarıdan bakıyorsunuz ve şey yok, hani orada bir büst yok. E, ve izleyiciler dediğim gibi herkese çok başka şeyler oldu. Örneğin yine e, yerleştirme yaparken de sergide mesela Balıkesir'de olan fotoğraflarda da bir yani Balıkesir'in merkezinde olan bir e, Atatürk heykeliyle aslında hiç kimsenin görmediği ya da sadece bana ait ya da bizim mesela çalıştığım kurumun bahçesindeki büstü koyduğumda e, yine toplumsal hafıza ve bireysel hafızayı yan yana getirmiş oldum kendi adıma e, biçimde. Bir noktada Balıkesir'de olan herkes o heykeli biliyor. Önünde tören yapmış. Önden her gün geçiyor çünkü. E, ama diğer heykel hiç karşılaşmamış. Çünkü o sadece e, o kurumda okuyan kişilerin karşılaştığı bir heykel. Ve burada da yine aslında o kurduğu ilişki yine çok değişiyor. Öbüründe aslında temas da etmiyor. Yani mesela çoğu izleyici şey diyor, evet, geçiyoruz ama hiç farkında değiliz. Yani bizim için heykel varmış yokmuş.
Hı hı.
Aa, hiç ulus devlet kavramına bağlanıyormuş, işte merkeze gibi hiç bu kavramları düşünmemiş de birçok izleyici var. Ama burada tabii sergi ile beraber e, hepsi tekrar böyle bir kendi e, Atatürk'lerini kendi bulundukları bölgedeki heykeller üzerinden tekrar düşünmeye başladılar. Bu tarz böyle dönütler oldu.
Evet, kendi temaslarını düşünmeye başladılar.
Hı hı, kendi temaslarını. Hı hı.
Evet, ya aslında senin bu proje dediğin gibi on sene e, doktora tezine de dayanan bir yanı da gene var aslında anladığım kadarıyla.
Evet.
Oradaki bireysel ve toplumsal e, hafıza üzerine e, şekillenen. Evet, peki e, toplumsal hafıza dedik. E, sergi tabii ki direkt bununla ilgili. E, merkez ve periferi aynı zamanda. Bu çerçevede merkez ve periferi çerçevesinde neler söylersin acaba?
Merkez aslında bugün belki merkez kavramını hani işte internetle beraber sorgulayabiliriz hani bir noktada. Ama yine de e, bir hani işte bir ülkenin başkenti bir merkez ya da e, Ankara yani bir merkez, İstanbul bir merkez, yani büyük şehirler bir merkez konumunda. Ama e, bir küçük şehirde yaşamak o merkeze mesafen ne, ne kadar e, sağlıyor diye düşünüyorum. Yani bir normalde kilometre mesafeleri var. Ama bu noktada aslında buradaki merkez ve periferideki ilişkiyi de tamamen e, bir hani bir bağ üzerinden kuruyor. Aslında bir bağlanma hali var ve bu bağlanma halde de aslında e, hani vatana bağlanma kavramını şimdi merkeze uzaksın, merkezi hiç görmüyorsun aslında. Yani merkezde işte işin düşmezse hiç gitmiyorsun as yani bir noktada. Ama o merkezle olan ilişkiyi işte semboller koyarak e, bağlamaya çalışıyorsun. Yani o merkezin etrafında çok uzaksın merkeze ama o sembollerle beraber merkezde bir ilişki kurmaya çalışıyorsun. E, belki hani oradaki merkez kavramını hani bir noktada hani periferi, yani bugün dediğim gibi internette beraber periferi ne kadar e, yani aslında bir yerden artık her taraf her merkeze ulaşmaya çalışıyoruz ama gene e, fiziksel gerçekler var, fiziksel merkezler var. Yani ne, ne kadar e, biz online olarak bir yerlerde olabilsek de o fiziksel merkeze de e, bir kurguyla e, bağlanma durumu oluyor. Benim o tezimde çektiğim fotoğraf oydu. Yani aslında bir e, Ankara'ya özenme, yani Ankara merkezini, Ankara'nın küçük ölçekteki şeyini küçük bir kasabada e, yaratmak demek aslında o merkeze bağlılığını da gösteren bir şekilde bir e, geri dönütleri oluyor.
Tabii.
Merkeze bağ, bağla, bağlılığını temsil etme. Çünkü oradaki o şeyi taklit ediyorsun aslında. Hani çok uzaksın o merkeze ama diyorsun ki ben senin e, bütün e, dinamiklerinle sana bağlıyım. Yani merkeze bağlılığımı da temsil etme gibi düşünebilirim.
Evet.
Yani benim o çocukken kurduğum ilişki oydu.
Hı hı. Evet. Peki Duygu, son olarak eklemek istediğin bir şey var mı acaba?
Yani bu belki bu sergiler hani şeyler mesela temas etmekte e, şeyde yani ben mesela kendi hislerim üzerinden e, kurduğumda e, dediğim gibi fotoğrafları e, bambaşka bir e, yani kendi mesela sergi kurduğumda tekrar bir temas ettim aslında. Yani fotoğrafı çekmiştim, arşive atmıştım.
Hı hı.
Sonra bu sefer arşivlerden e, çıkarttığımda mesela hangi fotoğrafı seçeceğim? Mesela bu sefer her e, şeyle her, her seferinde biraz daha temas ettim.
Hı hı.
E, sonra mesela bir afiş için e, fotoğraflardan bir tanesini seçtiğimde de hani sergi afişi için e, böyle güllü ve dikenli olanı, yani güller ve dikenlerin arkasındaki bir e, Atatürk heykelini e, seçmekte hani kendi adıma karar verdim. Çünkü e, Yani bilmiyorum, çok böyle o kadar hani anlık bir aslında bir planlanmış, yani anlık gördüğüm bir heykel ama planlı bir çekim sonrasında gül, diken, e, işte toplumsal hafıza, ulus bilinci, e, Ulu Önder, o kavramların aslında hepimizdeki dinamiklerini, yani belki işte o hani hem hassasiyeti hem de sertliği konusunda e, böyle çok yakın o temas, yani tam temas edeceksin ama edemiyorsun gibi ilişkiler üzerine hani kurabilirim gibi, bilmiyorum şu anda hani belki ekleyebileceğim şeyler bunlar olabilir.
Evet. Ee, sergi otuz bir Aralık'ta bitiyor, değil mi? Ee, yanlış e, görmediysem.
Evet.
Ee, İstanbul'a getirme olabilir mi? Sergiyi taşıma durumu olabilir mi? Temasların var mı?
Aslında hani bununla ilgili bir girişimde bulunmadım şu an ama olabilir. Çünkü hani aslında e, sergiyi hani çünkü aslında her e, mekanda sergi dönüşmüş olacak. Çünkü e, mekanlar değişmiş olacak. Bu sefer e, mesela burada kullandığım işte Balıkesir temsil eden fotoğraflar orada hiç kimseyle ilişki kurmayacak. Hiç kimse temas etmeyecek belki.
Hı hı.
Bu da o zaman farklı bir izleyici e, dönütüne oluşuyor. E, hatta belki kendi içinde sergi tekrar bir sergiyi doğurabilir gibi e, fikirler oluştu. Çünkü birden hani herkes kendi Atatürk'ünü de düşünmeye başladı. E, ve kendi Atatürk'ün, yani kendi meydanındaki heykel ve büstü üzerine e, işte bir daha bakacağız, bir daha çekim yapacağız, ben de çekim yapacağım diyen e, birçok e, kişi oldu. Belki hani sergi onlarla beraber e, etkileşimli, katılımcı bir şeye dönüşebilir. Ama bunlar tabii ki bir fikir ama İstanbul'a taşıma konusunu e, değerlendirebilirim. Yani kendi adıma o temasları kurabilirim. E, temaslara ihtiyacımız var çünkü. Bu arada e, Mekan Blogspot'ta, yani kendi kurduğum bağımsız bir sanat mekanında e, ilk aslında benim için bir de ekstra bir anlamı vardı.
Evet, doğru.
Çünkü bir yıllar önce ilk kez kendi sergimi açmıştım yine orada. Bu sefer e, Türk Kadın Meclisi e, adı altında bir e, gene enstalasyondan oluşan, yani biraz mekan yerleştirmeden oluşan bir sergiydi. E, orada da e, ilk kadın milletvekillerini e, ele aldığım bir sergiydi. Çünkü orada da e, biraz böyle e, ambalaj kağıtları üzerine onların portreleri oluşmuştu. Ve tam altı yıl sonra e, tekrar bir sergi açmak, kendi mekanımda, yani hem, hem ev sahibi olup hem sanatçı olmak da daha farklı bir deneyimdi benim için. Genelde çünkü hep ev, ev sahibi konumundaydım e, ve farklı etkinlikler e, düzenledim.
Hı hı.
Ama şimdi hem ev sahibi olmak hem sanatçısı olmak da farklı bir deneyimmiş. Bunu tekrar bir deneyimlemiş oldum. E, ama dediğim gibi o sergiyi aslında taşıyabilirim.
Evet.
Farklı temaslar.
Ee, Umarım hani gerçekleşir taşıma, e, taşı temaslar ve e, taşırsın buraya. Bizler de buradan tabii uzaktan tabii takip ediyoruz, görüyoruz sosyal medyadan ama bir de e, buralarda da e, görme fırsatı e, buluruz inşallah. Çok teşekkür ediyorum Duygu Sabancılar. E, başka etkinliklerde inşallah görüşmek üzere diyorum. Çok teşekkür ediyorum davetimi kırmayıp katıldığın için.
Ben de çok teşekkür ederim. E, çok keyifli bir sohbetti.